Survivor her sezon izleyicilere sadece fiziksel ve psikolojik mücadele sunmakla kalmıyor, aynı zamanda yarışmacıların geçmişleriyle de dikkat çekiyor. Yarışmaya katılan isimler genellikle sporcu, oyuncu, fenomen veya televizyon dünyasından tanıdık simalar olsa da birçok yarışmacının bilinmeyen yönleri, adadaki performansları ve yaşadıkları zorluklarla birlikte gün yüzüne çıkıyor. Kimisi Survivor'a katılmadan önce bambaşka bir meslek yapıyordu. Kimisi ise geçmişte büyük zorluklarla mücadele etmişti. Bazı yarışmacılar spor dünyasından gelip parkurlarda büyük bir avantaj sağlarken bazıları ise eğlence sektöründen gelerek izleyicinin sempatisini kazandı. Ancak her birinin adada verdiği mücadele gerçek hayattaki deneyimlerinden izler taşıyordu. Survivor süresince yarışmacıların geçmişleriyle ilgili detaylar ortaya çıktıkça izleyiciler onların kişiliklerini ve hayata bakış açılarını daha iyi anlama fırsatı buldu. İşte Survivor'a katılan ve geçmişleriyle dikkat çeken bazı isimler. Ancak videomuza geçmeden önce Sır Gibi adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 2005 yılında düzenlenen ilk Survivor Türkiye yarışmasının şampiyonu olan Uğur Pektaş, Kocaeli Üniversitesi Otelcilik Bölümü mezunudur. Yarışmanın ardından oyunculuk kariyerine yönelmiş ve Arka Sokaklar dizisinde Komiser Murat karakteriyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Survivor tarihinin en dikkat çeken isimlerinden biri olan Turabi, yarışmaya katılmadan önce profesyonel dansçılık yapmıştır. Katıldığı sezonlarda gösterdiği performans ve kazandığı şampiyonluklarla adından sıkça söz ettirmiştir. 2016 ve 2018 yıllarında Survivor'a katılan Damla Can, yarışma öncesinde spor eğitmenliği yapmaktaydı. Yarışmadaki başarısıyla geniş bir hayran kitlesi edinmiş ve sonrasında Survivor Panorama programında sunuculuk yapmıştır. Fenerbahçe'nin eski voleybolcularından olan Duygu Bal, 2014 yılında Survivor'a katılmıştır. Spor kariyerinin ardından yarışmaya dahil olan Bal, elenmesine rağmen popülerliğini artırmış ve sonrasında dizi ve filmlerde rol almıştır. Profesyonel futbolcu olan Serenay Aktaş, Survivor'da gösterdiği performansla dikkat çekmiştir. Yarışma sonrasında oyunculuk kariyerine adım atmış ve çeşitli dizi ve filmlerde rol almıştır.